Artı 18 beceri dolunay düşürüyoruz. Gün 96. Hiç bekletmeden direkt videomuza geçelim. Evet abilerim, kardeşlerim, şimdi düşürdüğümüz dolunaylara bir bakalım. Şöyle ekranı uzaklaştırayım ben. Çünkü telefondan bakınca bazen beğeni yorum butonlarının yanında kalıyor şu sağ taraftakiler. Şöyle soldan geliyoruz. 5 beceri, 28 ortalama. Bunu görmüştüm bu arada ben. 24 ortalama, 5, 17, 19, 10, 21, 4, 19, 22, 6 beceri, 1'e 1, 3, 11, 5, 5, 14, 12. Bir de şu arkada vardı bir tane yay. Bu da 5 ortalama, 5 beceri. Şunu dün düşürmüştüm. Kaldı, bunlar artı basıyoruz diye. Dün geldim, aslında bu videoyu dün akşam atmak istiyordum yani part 2 olarak. Ama Bagjanum'da oynayanlar varsa abi nasıl lag varsa bağlantı hatası veriyordu. Yani öyle söyleyeyim. Sunucuya bağlanırken hata diyordu. Oyuna bile giremiyorduk. O yüzden atamadım. Beyler videoya bir like, bir de kanala abone değilseniz abone olursanız çok sevinirim. 2K olmamıza çok az kaldı. Desteklerinizi bekliyorum. Diğer videolarda görüşmek üzere. Allah'a emanet olun.